Ay, başka bir yere girmiş gibi oldum ya.
Vallahi çok güzel ya gerçekten.
Evet.
Evet, evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim her şey için.
Abi Allah utandırmasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı olsun ablacığım.
Teşekkürler her şey için.
Güle güle kullanın.
Vallahi süper olmuş.
Koridorumuz ilk girişte gördüğünüz gibi aydınlık, beyaz, e, ferah bir ortam size sunmuş olduk burada.
Çok aydınlık. Evet.
Aydınlatmalar dekoratif bir hava katmış oldu.
Evet,
Evet.
Ortamın ambiyansı
şunlar çok
Çok güzel yakışmış bunlar gerçekten.
çok değişti.
Yani harika olmuş.
güzel olmuş. Yani öbürünün olmadığını şükredeyim herhalde.
Bunlar
Aynen değil mi? <laughs> Diğer seçenek daha güzel olmamış yani.
kesinlikle, kesinlikle olmadığına gerçekten
Evet.
Evet.
şükredin. Bu çok farklı, yeni bir tarz zaten.
Evet, değişik bir şey oldu.
Tabii kesinlikle.
Değişik bir tarz oldu. Bunun ayarını yapabiliyoruz. İşin güzel yanı o. Gece gündüz ayrı, şimdi her çekimden dolayı e, yanmasını istediğimiz için bu şekilde oldu.
Evet. Hı hı. Evet, tabii.
Kapımız şu şekilde açıyoruz. Evet, buyurun.
Harika olmuş.
Ankastremiz yok.
Evet,
Olsaydı
Ankara
yarın, evet, yarın
görüntü daha güzel olacaktı.
Evet. O yarın inşallah olacak.
gelecek o.
Onu da tamamlayamadık maalesef.
Tamam.
Aksesuarlarımız ee, takıldı.
Evet.
Yeri gayet güzel, muntazam.
Evet.
Kör kalan bölgeler e, ilave kapaklarla desteklendi.
Evet.
Tasarımdaki eksiklikler tamamlanmış oldu böylelikle.
Süper olmuş. Değişik bir yer olmuş.
Kapımız frenli, her taraf beyaz. Gördüğünüz gibi bir uyum içerisinde.
Evet, olmuş. Dekorasyon olmuş zaten.
Onların kulpları, kulpları takılacak. Bu kapaklar daha yeni geldi abi henüz.
Evet.
O eşya taşınırken artık o esnada yapılacak bunlar.
Çok güzel olmuş ama şeyler. Süper olmuş.
Petek havalandırmamız vesaire.
Evet. Kibarcık değil mi? Ayakkabı ayakkabı alanı da var.
Yok yok, raf olarak falan çok güzel raflar şey çıktı. Bir diğer dolabımız balkonda.
Balkonda.
Ee, onun da içerisinde kombi gizlenmiş vaziyette. Banyomuzda gene aynı şekilde tasarımlar
Evet.
söylediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi hepsi yapıldı.
Şimdi evet, çok
İçeriye gelebilirsiniz. Uzaktan bakmayın, burası sizin.
Dolap da güzel olmuş bak.
<laughs> Burası sizin. Geç bakalım. Geç şöyle içeriye doğru gel.
Bak dolap bayağı şey olmuş da. Önceki biraz
Abi ne demek ya? Sıkıntı yok. İçinde.